Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli dostlar. Öncelikle Yüce Rabbimize hamd eder, sevgili Peygamberimize salat ve selam ederek sözlerimize başlarız. Efendim son günlerde bir anket yayınlandı. Eylül ayının başında efendim beş bin küsür, beş bin altı yüz kişiyle yüz yüze yapılmış bir ankette iman ve İslam esasları ile ilgili muhataplara sorular sorulmuş. Türkiye'nin genelini kapsayacak bir anket soruları. Orada sorulan sorular iman ve İslam esasları. Ben de oradan bir başlığı dikkate alarak Türkiye gençliğine soruluyor. Gusül abdesti alıyor musun diye. İşte yüzde on altısı almıyorum diyor, yüzde dokuzu kararsızım demiş. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Bizim Arnavutköy'den kardeşlerden bir tanesi de videonun altına yorum yapmış. Diyor ki Ahmet Hocam diyor, efendim siz gusülsüz nesilden bahsediyorsunuz. Asıl problem imansızlık problemi diyor. Çok doğru, yerinde bir eleştiriydi. İşin doğrusu o. Yani kardeşim adını da verelim burada, arkasından konuşmuş gibi olmayalım. İsrafil kardeşim kulakları çınlasın. Efendim gerçekten çok yapıcı, tatlı bir yorum oldu. Şimdi burada çekim yaparken Zekeriya Efiloğlu hocamla birlikte e, ziyarete gelmişlerdi. Ahmet Şahin kardeşimle birlikte İsrafil kardeşim, onu ikna edemedik. Ahmet kardeşimi buraya programa aldık. Efendim madem iman problemi var, Ahmet Şahin kardeşim de yıllardır Risale-i Nur'lardan istifade ederek efendim bu gençliğin imanına acaba bir nebze de olsa bir katkımız olabilir mi? Hem kendi imanımızı hem neslimizin imanını kurtarabilir miyiz diye gayret eden ve Arnavutköy'de de istasyon adı altında bir dernekle güzel çalışmalar yapan, Allah nasip ederse yakında da birlikte bir kitap çalışmasını ortaya koyacağımız kardeşimizi böyle apar topar buraya aldık. Ahmet kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle Allah razı olsun. Ee, benim için de güzel bir sürpriz olmuş oldu. Çok teşekkür ederim.
Ama yüzde yüz doğal oldu. Hiçbir hazırlık yok, soru e, hazırlığı yok.
Elhamdülillah. <laughs> Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Doğal böyle bir giriş oldu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize hamdolsun.
Az önce programda arkadaşlar size sataşıyorlardı. Canım burada çekim yaparken <laughs> biraz kestiriyordunuz falan diye. Ben de diyorum Ahmet kardeş huşu içerisinde dinliyordu.
Biraz ortamın huzuru uyku getirecek kadar güzelmiş demek ki hocam.
Eyvallah. İmanla ilgili yani e, İsrafil kardeşin o sorusu gerçekten yerinde bir e, uyarı mahiyetindeydi. O konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Aslında yapıcı bir yorum. Eleştiriden ziyade kendi öz benliğimize verilen bir eleştiri. Yani toplumda hakikaten böyle. Basit bir örneği, biz bir okula konferansa gitmiştik yakın zamanda. Arnavutköy gibi aslında muhafazakar ailelerin çok fazla olduğu bir bölgede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlattık konferansta. Konu Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaklaşık kırk dakika Peygamberimizin e, peygamberliğinin dışında insaniyet boyutunu, özelliklerini vesaire her şeyi anlattığımız halde yaklaşık dört veya beş sınıfı indirdikleri bir konferans salonu düşünün hocam.
Orada konferans bittikten sonra herkes pür dikkat dinliyor. Ben de öğrencilere konferans bitti, soru cevap yapalım diye bir şey yaptım. Mikrofonu uzatmak istedim aslında. Hani nasıl dinlediler? Peygamberimizi anlattık o kadar hani dikkatli dinlediler ama hani bir kulaktan girip öbüründen çıktı mı diye onu analiz etmek istedim. Çocukların hiçbir elini kaldırmadı hocam. Kimse soru sormaya yanaşmadı. Tekrar bir daha ısrar ettim.
Demek ki ta- tatmin olmuşlar sohbetten.
Öyle niyet etmiştim aslında. Öyle geçmişti aklımdan. Sonra tekrar bir daha ısrar ettim. Ya gençler dedim bir soru sorun. E, lise son sınıf öğrencileri bunlar. Ondan sonra hayır, hiç kimseden bir mikrofon alma şeyi olmadı. Sonra üçüncüye dedim ki ya hiç aklınıza gelmiyor mu? Peygamberimiz neden çok evlilik yaptı? Kendinden küçük biriyle evlendi mi? Rahmet peygamberi olduğu halde savaş yapar mı? Bunlar hiç aklınıza gelmiyor mu dedim. Baktım salondan yine tık yok hocam. Sonra konferansı bitirdik. Öğretmenlerden bir tanesi yanıma geldi. Hocam dedi Allah razı olsun. Öncelikle konferans çok güzel geçti. Çünkü hiç ahengi bozmadan, yani ayrılmadan pür dikkat dinlediler. Fakat dedi hocam sizin soru yönelttiğiniz çocuklar gusül abdesti almayı dahi bilmiyorlar dedi. Besmele'yi, kelime-i şehadeti bilmiyor dedi bu öğrenciler. Şaşırdım yani ben de böyle. Sonra hocam siz bu okulda ne öğretmenisiniz dedim. Din dersine giriyorum dedi öğrenciler. Ya hocam dedim o zaman yani burada sorumluluk kimde? İlk başta sizin başlamanız lazım. Sağ olsun o da gayret ediyormuş, bir şeyler yapmaya çalışıyormuş ama maalesef hakikaten şey bu yani toplumun şu anki seviyesi bu.
Peki e, siz yıllardır haftalık dersler yapıyorsunuz. Arkadaşlar arasında özel dersleriniz var. E, imani konularda size gelen en çok soru, size gelen en çok sorulan soru nedir desem?
Hocam e, soru değil de en çok sorulan sorular kişinin kendi aslında aklından böyle uydurduğu veya aklına zihnine gelen sorulardan ziyade böyle hazırlanmış, kalıplaşmış sorular.
Hı hı.
Başkaları tarafından hazırlanmış sorular. Biz buna şey diyoruz, planla böyle ehli dalaletin hazırladığı planla gelen sorular. Mesela bir dönem çok hatırlarsınız bundan beş on sene önce çok meşhur sorular vardı. Allah kendinden büyük bir taş yaratabilir mi gibi.
Hı hı.
Veya işte Allah varsa ben onu neden göremiyorum gibi, görmem gerekiyor gibi. Buna benzer sorular çok geliyordu ama bunlar planlı, hazırlanmış. Yani çocuğun daha önce hiç aklına gelmemiş bir soru. Bu soruyu e, bir paylaşımla, sosyal medyadaki kurdukları bir sayfayla veya hazırladıkları bir haber e, şeyin arasında böyle veya dizinin içerisinde bu şekilde hazırlanıp sorulan sorulardan çok geldi. Onlar hep böyle bu bahsettiğim klasik sorular işte. Allah e, beni cehenneme gideceğimi bildiği halde neden yarattı gibi ki kitap çalışmamızda da gelen sorular arasında çok fazla vardı buna benzer sorular. En çok bunlarla muhatap olduk yani. E, esasına inince kime karşı soru sorduğunu, nasıl bir varlıkla alakalı soru sorduğunu bilmediği için hazırlanmış kalıp soruları alıp hadi o zaman buna da cevap ver diyor. E, cevap veriyorsunuz. E, eğer gerçekten de o kalbinde imanın kırıntıları varsa yeniden külleniyor ya da yeniden alevleniyor. Bir anda dönüş yapıyor veya itiraz ediyor, inat edip gidiyor. Mesela bir tane hatıram oldu hocam bununla ilgili.
Bir tane ateist bir kardeşimizi getirmişlerdi derse. Birinci hafta geliyor, ikinci hafta geliyor böyle derslere. Tevafuken o haftada tevhid e, dizisi gibi, yani tevhid sırası gibi bir çekim haftamızdı böyle. üç dört hafta arka arkaya Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini ispat ve izahla alakalı bir ders yapıyorduk. Böyle <laughs> biz onun dalga geçiyorduk kardeşler sonrasında. Bonus kafa diyorduk. Saçları böyle kıvır kıvır gür saçlı bir kardeşimiz. Sanırım üçüncü veya dördüncü derste böyle yaklaşık üç yüz gencin olduğu bir sohbet salonu düşünün. Bağcılar Meydan'da. Salonun tam ortasından böyle elini kaldırdı. Dedi ki hocam bir dakika dedi böyle. Bütün salon böyle pür dikkat. Herkes böyle şok oldu. Döndük çocuğa. Ben de ders anlatıyorum esnada. E, canlı yayın var YouTube'dan, canlı yayın esnasında bir de. Ya dedim sohbetten sonra hocam dedi ben dedi Müslüman olmak istiyorum dedi. Ne yapmam lazım dedi. Böyle, o kadar gencin içerisinde. Sonra baktım hakikaten farklı soruları olup da vesveseyle sorularla yaklaşanların birçoğuna da aslında çocuğun o hareketi cevap vermiş oldu. Ya hocam bu çocuk bizden çok daha kaliteli soru, kaliteli sorular hazırlayıp sizin karşınıza geliyordu. Ama bakın dersi bölecek kadar bir anda kelime-i şehadet getirecek bir hale gelmiş oluyor. E, kalıp sorularda hep o tarz sorular geliyor hocam. O arkadaşın soruları da buna benziyordu hep yani.
Eyvallah. Peki bu çocukları, gençleri ya da işte bu soruları soranları buna iten sebep nedir desem? Yani e, ailede mi yok? Efendim okullardaki eksikliklerden mi? Ya da e, sizin görebildiğiniz.
Hocam e, ilk etapta okul içerisinde veya yani daha ufaklıktan başlayacak olursak birincisi ailenin çocuğa vermesi gereken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı iyi tanıyıp Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiklerini çocuğa aktarma metodu yoksa ailede bu çocuk kendi gelişi güzel, yani tabiri caizse bir saman çöpü gibi suya bırakılmış, su nereye götürürse oraya gidecek bu çocuk. Eğer tutulmazsa elinden. Şimdi aile bu çocuğa bu eğitimi vermeyince bu sefer okuldaki arkadaşlarının rengiyle renklenecek. Onların şekliyle şekillenecek. Cenab-ı Hak da o yüzden Kur'an-ı Kerim'de o sıbgatullah dediğimiz, yani Cenab-ı Hakk'ın boyasıyla boyanmak tabiri o yüzden kullanılıyor. Çünkü yani renk denilince tercih demektir. Renk tercihi gösterir. Allah da diyor tercihiniz Allah'tan yana olsun. Boyanız Allah'ın boyası olsun diyor Cenab-ı Hak. E şimdi çocuk da okuldaki herhangi bir öğrencinin boyasıyla boyanmak zorunda. Arkadaşının şekliyle şekillenmek zorunda. E, o arkadaşının da aileden gelen bir eğitimi yoksa iki tane olumsuz yan yana gelmiş olacak. Ve çevreden topladıkları olumsuz negatif enerjilerle çocuklar o şekilde şekillenecekler. Birincisi bu. İkincisi e, Zat-ı Taftazani şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki iman kulun cüz'i iradesinden sonra Cenab-ı Hakk'ın onun kalbine ikla ettiği nurdur diyor. Yani Cenab-ı Hak bir gayret, bir hareketten sonra imanı güçlendiriyor. Kişinin yanlış hareketlerinden dolayı da iman zayıflıyor. İbrahim Aleyhisselam bile önce yıldızlar, sonra ay veya sonra daha sonrasında güneş. Ben bunlara batıp gidenleri sevmem deyip bu arayışlardan sonra Cenab-ı Hakk'ın bizzat kendisiyle alakalı şey oluyor.
E, cüzi irade de burada devreye giriyor. Yani kişi veya bir genç kendi gayretiyle Cenab-ı Hakk'ı daha iyi nasıl tanıyabilirim? Veya sorulan bu sorular, yani mantık var mı bu soruda? Benim yaratılış gayeme uygun mu? Ben bu soruların cevabını nereden bulabilirim? Birincisi Kur'an-ı Kerim'den, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısından. Bunlardan bulabilir. Şimdi bizim toplumumuza gelince e, bunu destekleyen bir sürü faktör var. Mesela olumsuz diziler, e, sosyal medyadaki olumsuz fenomenler, onlara benzeme çabası, onlara gibi olma gayreti. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz hocam. Mesela Türkiye'de bir mafya dizisi çekiliyor. Mafya dizisinde baş karakterin kullandığı takım elbise ertesi gün kat ve kat üstü satılabiliyor. Mesela bir karakter.
Hocam tam da bununla ilgili güzel bir hatıra var.
Hı hı.
Namaz platformunda beraber olduğumuz hocalarımızdan bir tanesi. Boğaziçi'nde okuyan bir oğlu var. Diyor ki benim oğlan asla diyor takım elbise giymez. Hiç böyle bir şey olmadı. Bir gün tutturdu diyor, ikinci sınıftaydı. Baba takım elbise alacağız. Şimdi modeli şöyle olacak filan. Oğlum sen takım elbise giymezsin. Yok baba bundan sonra giyeceğim. İlk defa da böyle bir şey istiyor. Gittik diyor, aldık. Takım elbiseden sonra benim oğlanın yürüyüşü değişti diyor. Tavrı değişti. Ben de inceliyorum diyor. Yani bizim delikanlı nereye gidiyor filan. Meğer o günlerde meşhur olan işte o bahsettiğiniz dizinin kahramanından etkilenerek o da o takım elbisesini alıyor ve Boğaziçi'nde okuyan bir delikanlı bu etkiden etkileniyor yani.
Dizi. Ya. Maşallah. Şöyle bir maalesef şey var hocam. Mesela bir kötü karakter oynayan bir sanatçının Ferdi Tayfur'un bir filminde oynadığı bir rolle alakalı bir hatırası var. Onu anlatıyor böyle, sosyal medyada falan da çok geziyordu. Diyor ki ya film çekilmiş, aradan aylar geçmiş. Aylar sonra sokağa çıkıp yürüyemiyorum. Şapkayla kafamı saklıyorum, yüzüm gözüm belli olmasın diye. Ona rağmen şapkamı kaldırıp ha sen bizim Ferdi Baba'ya böyle mi yaptın deyip beni bir daha dövüyorlar diyor. Şimdi bu toplum televizyondan, medyadan böyle etkilenen bir toplum. Bizim diş macununu kullanacağımız ölçüyü bile reklamda bize böyle macun fırçanın üstünden taşacak kadar dolu gösteriyor ve biz dişimizi fırçalarken ona göre karar veririz. Bu kadar olmasa dişimizi beyazlatmaz. Şimdi böyle bir toplumun önüne medyada, televizyonda olumsuz ne verirseniz ertesi gün onun rengine bürünebiliyor. Dolayısıyla eğer sosyal medyayı, televizyonu bizim imanımıza, kültürümüze, dinimize göre eğer doldurmazsak orayı, alanı da olumsuz insanlar doldurursa maalesef sabah uyandığında bu oluyor. Bu da bir etki. Bir de Bediüzzaman Hazretleri'nin temas ettiği çok güzel bir konu var. Bu imansızlıkla alakalı meselelerde. Bir insan direkt ateist olmaz veya direkt inançsız veya direkt Allah'ın çizmiş olduğu sınırların dışına çıkmaz. Zamanla yavaş yavaş kurbağa testi diye muazzam bir test var ya.
Hı hı.
Kurbağa kaynar suya atıldığında e, direkt ayağa temas ettiği anda yanacağını veya kaynayacağını anladığı için zıplıyor, karşı tarafa geçiyor. Ama tencereye önceden koyulmuş soğuk suyun içerisine koyulan kurbağa, soğuk su altı kısık ateşte açılmış su kaynaya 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 artık kendini o kadar gevşetiyor ki bütün kaslar gevşiyor, kurbağa onun içerisinde kalıyor. Artık çıkmak istese bile çıkamıyor. Şimdi toplumda da maalesef böyle bir şey var.
İnsan günah işlediğinde günahın nasıl bir Rabbin huzurunda işlediğini veya o Rabbin onu affedip affedemeyeceği meselesine takılmadan o günahı Allah'ın görmüş olduğunu anlıyor, biliyor aslında esasında. Sonra o günahına şahitlik eden bütün varlıkları inkar etmek istiyor. Tabiri caizse kafasını kuma sokup deve kuşu gibi avcının kendisini görmediğini zannetmek istiyor. Şimdi birisi günah işliyor. Halbuki anlasa ki ne kadar günahkar olursam olayım bu günahı affedecek olan yine odur dese kurtulacak. Ama günah işlediği zaman o günahların yükü o kadar ağır geliyor ki ona. Sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasına kendini maruz bırakıyor. Böyle de bir tarafı var inansızlığa gitmenin veya ateist, deist olmanın. Nasıl bir Rabbin kulu olduğunu bilmediği için bu sefer işlediği günahın altında ezilmeyi tercih ediyor. Bu da bir sebep.
Eyvallah. Şimdi Zekeriya Hocam da bu program çekilirken bizi izliyor ya. Zekeriya Hocam da Ahmet kardeşime böyle bu programda benim yerimde otursaydı acaba ne sormak isterdi desem.
Ahmet Hocam, öncelikle az evvelki kurbağa örneği önemli bir örnekti. Ahmet Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Ben ikinize bir soru sormak istiyorum eğer müsaade ederseniz.
İkimizi de.
İkinize de sormak istiyorum hocam.
Eyvallah.
Çünkü siz de çok mu- muhteşem konferanslar veriyorsunuz yurt içinde, yurt dışında. E, istasyona ben de konuk oldum. Çok güzel hizmetler yapılıyor. Ben alanda şöyle bir soruyla muhatap oldum hocam. Bir dip dalga görüyorum. Bunun cevabını ikinizden de duymak istiyorum. Bu dip dalga şu hocam. Ee, yanlış örneklere bakarak bunlar Müslümansa ben Müslüman değilim. Bunlar bu dine inanıyorsa ben bu dinden değilim deyip kendini az evvel Ahmet Hocam'ın dediği gibi bazı kalıpların içine işte ateizm, işte deizm, agnostizm, işte söylerken zorlanıyorum, İçine hapseden gençler var. Biz neyi kaybettik de veya biz neyi doğru yapamadık da gençler bunu soruyor hocam. Bunun cevabını sizden istiyorum.
Eyvallah.
Buyurun hocam, siz başlayın.
Lütfen buyurun.
Hocam şöyle, Allah razı olsun Zekeriya hocam, yani tam <laughs> on ikiden vurdunuz. Ee, şimdi biz az önce bahsettiğim Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla bilebilecek bir kabiliyette bir mekanizma veya bir makine değiliz. Her şeyde sınır olduğu gibi. Mesela ben bu stüdyonun içerisini görebiliyorum. Gözümün gördüğü alanları görebiliyorum fakat stüdyonun arka tarafını göremiyorum. Odanın dışarısında şu an neler yapıldığını bilmiyorum. Çünkü gözümde bir sınır var. Konuşmada belli bir ölçüde sınır var. Çok konuşursam dilim şişer. Burada bir sınır var. Tamamen hepsinde olduğu gibi. İşitmede aynı şekilde. Eğer Cenab-ı Hak bu sınırları koymasaydı, ben karıncanın yürüyüş sesinden rahatsız olacak, e, bırakın evimin üstündeki uçan uçaklardan rahatsız olmayı, en küçük binanın en alt katından gelen bir sesten dahi rahatsız olacaktım. Hayatım zindana dönecekti. Cenab-ı Hak bu sınırları onun için getiriyor. Aklımıza da böyle bir sınır getiriyor. Cenab-ı Hakk'ı bizzat idrak etmeyle alakalı da yine böyle bir sınırımız var hayatımızda. Ama onu eserlerinden, esma tecellisi dediğimiz kainattaki bize verdiği nimetlerden tanıma gibi bir durumumuz var. İşte maalesef burada da Mümin Cenab-ı Hakk'ı anlama gayretinde, onun rehber olarak gönderdiği peygamberi anlama gayretinden gafil olunca İslam'ı kendi yaşantısındakini İslam'mış gibi e, karşı tarafa aktarma durumu söz konusu oluyor. Yani eğer İslam doğru yaşansa, çünkü İslam'da en ufak, en küçük bir kusur, en küçük bir hata asla düşünülemez. Öyle bir şey yok çünkü. Cenab-ı Hak muazzam bir şekilde İslam'ı peygamberi üzerinden bize tebliğ ediyor. Biz o tebliği doğru anlayamadığımız zaman kendi doğrularımızı İslam'mış gibi karşı tarafa aktarmaya başlıyoruz. Hatta şu an aklıma gelmişken söyleyeyim. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bununla alakalı muazzam bir örneği var. Ee, biliyorsunuz böyle kendi bulunduğu bölgede çok ünlenince, tanınmış bir e, vaiz olunca e, Erzurum'un uç noktasında bir yerden bir şey geliyor kendisine. İşte bizim halkımıza da bir vaaz verdiği bir talep geliyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de olumlu cevap veriyor. Geleyim diyor. Kendisine bir hizmetçi tutuluyor. Hizmetçi gayrimüslim bir adam. E, adamın atı veya devesi var. Bir bineği diyelim. Bineği var. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerini alacak. E, konferans diyelim bugünkü tabirle. Konferansın verileceği köye getirecek. Camiye getirecek. Şimdi İbrahim Hakkı Hazretleri bakıyor ki gayrimüslim e, hazırlığını yapmış. Diyor ki bak ben seninle beraber yolculuk ederim. Senin binitine de binerim. Fakat bir şartım var. Nedir efendim şartınız? Deveye veya bineğe sırayla bineceğiz. Belli bir saat sen bineceksin, belli bir saat ben bineceğim. Efendim olmaz, gittiğimiz yerde beni linç ederler vesaire falan. O zaman diyor ben kendim başka bir hizmetçi bulayım. Başka bir arkadaşın e, bineğiyle gideyim diyor. O da bakıyor ki ya çok güzel bir şey aslında teklif. Tamam diyor, anlaşma yapıyorlar. Belli bir saat o binecek, belli bir saat o. Hazreti Ömer'in hayatında da var biliyorsunuz. İbrahim Hakkı Hazretleri bineğe biniyor. Belli bir saat bindikten sonra iniyor. Bu sefer adam yalvarıyor. Diyor ki efendim inmeyin diyor. Siz devam edin. Ben alışkınım zaten, herkesi götürüp getiriyorum bu şekilde. Olmaz diyor. İniyor, sıra ona geliyor. Sonra tekrar dönüyorlar. Ta köye yaklaşınca saat tam bizim gayrimüslime geliyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri deveden veya işte binekten inmeye teşebbüs edince adam yalvarıyor. Diyor ki köyde beni linç ederler efendim. Tabii o süreçte yolculuk esnasında çok güzel şeyler anlatıyor. Kendisine ikramlarda bulunuyor. Çok güzel böyle e, İslam'ın güzelliğini yansıtacak hal ve hareketlerde bulunuyor. Daha sonrasında bu binme olayında yalvarınca adam İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki bak hakkı eğer vermezsen e, ben bu köye senin linçten korkuyorsun ya, bu konferansı, bu vaazı vermem daha çok kötü olur senin için. Israr edince bu sefer hizmetçi deveye biniyor. O da devenin yularını tutuyor, geliyor. Tam girince vay ahlaksız adam, in o deveden, alıp aşağı indiriyorlar. İbrahim Hakkı Hazretlerine hürmet. Tabi bakıyorlar adam gayrimüslim. Ondan sonra o da diyor ki efendim yani bu zat kendisi böyle istedi diyor. İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki adama dokunmayın. Ben böyle bir şey için ısrar ettim diyor. Ondan sonra oralar aralarından bir tanesi geliyor diyor ki ya bak bu zat böyle bir büyüklük yaptı sana. Gel bunun hatırına İslam'a gir. Muazzam bir cevap veriyor hocam gayrimüslim. Diyor ki Eğer sizin tavrınızı size emreden İslam'a girmek için bana tebliğde bulunuyorsanız ben oraya yanaşmam. Fakat eğer bu zatın girmiş olduğu din olan İslam'a beni davet ediyorsanız ben ona zaten yolda karar verdim girmeye diye.
Teşekkür.
Ee, aslında İslam'ı böyle bir yansıtma, böyle bir aktarmakla mükellefiz. Yani her birimizin üzerine farz-ı ayn olan bir durum. Ben İslam'ın mükemmelliğini karşı tarafa nasıl aksettirebilirim? Malumunuz
Ama burada ben e, Zekeriya Hocam'ın sorusuna e, küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
tabii çok güzel olur hocam.
E, bir kere örnek e, bize sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından önce ashabıyla buluştuğu en büyük buluşmada veda hutbesinde söylediği bir şey var. Size iki şey bırakıyorum diyor. Onlara sarıldığınız sürece asla sapmayacaksınız, sapıtmayacaksınız. Bir, Allah'ın kitabı, iki benim sünnetim, başka bir rivayette de benim ehli beytimdir diyor. Şimdi bizim için ölçü Allah'ın kitabı, onun korumasını Rabbimiz zaten kendi uhdesinde almış. Birinci olarak biz ona tabi olmakla mükellefiz. Evet. İkincisi de yaşayan Kur'an olan, her şeyi vahiy ile kontrol altına alınmış olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onun mübarek sünnetidir. Ve ona uyduğumuz oranda biz hocalar, davetçiler, yazanlar, çizenler, konuşanlar muteberiz. O ölçüye uymadığımız zaman bizim hiçbir kadri kıymetimiz yok. Şimdi e, hocamın sorduğu asıl soru, biz yanlış örneklere bakıyoruz. Yusuf İslam da diyor ya, eğer ben diyor Kur'an'ı tanımadan Müslüman olsaydım, e, Müslümanlara bakarak Müslüman olmazdım.
Hı.
İyi ki Kur'an'ı tanıyarak diyor Müslüman olmuşum. Niye? E, hakikatler orada. O hakikatlerden uzaklaştıkça insanoğlu işte savruluyor. Bugün şikayet ettiğimiz, özellikle gençler için de kötü örnek olan ekran uleması, sosyal medya uleması, eline şimdi bir mikrofon geçiren, bir kamera geçiren herkes efendim asıyor, kesiyor, işte reyting kasmak için net e, naneler yiyor. Ölçü o değil. Yani Ahmet Bulut da, işte Zekeriya Efiloğlu da, Ahmet Şahin Didin de biz o Allah'ın kelamına uyduğumuz sürece, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyduğumuz sürece ve Allah'ın kitabını ve Resul'ün sünnetini kendine rehber edinmiş, ilmiyle amil, muttaki alimler bizim yol kılavuzumuzdur. Onun haricindekilere e, kötü örneklere bakarak e, ne dinden ne diyanetten soğuruz. Eğer soğuyorsak demek orada da bizim kendi bir zaafımız varmış, sığınak arıyoruz diye e, ben öyle cevap veririm Zekeriya Hocam'ın cevabına.
Allah Yok estağfurullah, estağfurullah hocam.
Sizin sözünüzü kestim ama.
Zaten bunu, bu soru, yani buna benzer sorulardan soğuyan insanlara gelen şeylerden, cevaplardan bir tanesi de şu. Kişi dine gelince böyle aslında. İslam'a gelince böyle.
Ya.
Yani bankayla alakalı parası olan bir adamın bankanın yaptığı bir şeyden, usulsüzlükten dolayı veya o alanda usulsüzlük, usulsüzlük yapan birinden dolayı paradan soğumuyor. Mesela bir zenginin yaptığı çok büyük bir kusur medyaya dökülse, ya bak gördün mü zenginlik böyle bir şey yaptırıyor, ben artık zengin olmak hayalinden vazgeçiyorum demiyor.
Değil mi?
Yani İslam'a gelince aslında, dine gelince problem oluyor.
Ee, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Halid bin Velid'i görevden azletme meselesinde de aslında tam az önce anlatmış olduğunuz şey çıkıyor ortaya. Biz şahısların e, muvaffakiyetlerinin Allah'tan olduğuna iman edersek, hataların da kendi şahsi ve nefsi hataları olduğunu kabul edersek problem kalkmış oluyor ortadan. Hazreti Ömer savaş esnasında Hazreti Halid'e bir mektup gönderiyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah'a görevi devretmesini söylüyor ki Halid bin Velid'in kaybettiği tek bir savaş dahi yok. Yani bir de çok çetin bir savaştalar. E, Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh e, mektup gelince Ebu Ubeyde bin Cerrah mektubu saklıyor. Öyle bir hadise yaşanıyor. Sonra yani sebebi sorulunca diyor ki ben bütün bu muvaffakiyetlerin Allah'tan olduğuna iman ediyorum. Halid'in de öyle iman ettiğine inanıyorum diyor. Fakat halk öyle bir seviyeye getirecek ki Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği bu şimdi muvaffakiyetleri direkt Halid'e verecekler.
Ya.
Ya orada bir şey şu endişesi var. Yani insanların tevhidden uzaklaşma endişesi bile ona bunu yaptırıyor. Yani eğer muvaffakiyetin, hocalarımızdaki, alimlerimizdeki muvaffakiyetin Allah'tan olduğuna, hata ve kusur yapabileceklerine, bu hata ve kusurların şahıslarına ait olduğuna inansak zaten problem kalmayacak.
Eyvallah. Ahmet kardeşim teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çat kapı kırmadınız bizi.
Sizden de hocam. Estağfurullah.
İnşallah kitaptan sonra da e, ben o zamanı planlıyordum ama nasip bu da bugün varmış.
İnşallah. Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
E, tekrar e, o sorular üzerine konuşalım diye arzu ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kıymetli dostlar, e, RisaleiNur ekibinde hizmet eden e, istasyon ekibinin öncülerinden kıymetli kardeşim Ahmet Şahin Didin bugün e, bizlerle birlikteydi. Efendim e, bir başka programda tekrar buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.